Evet, sakin bir gün. Çok güzel. Allah! Ne oluyor be? Allah! Aa! O ne lan? Ay! Ay ay su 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 yakalayacağım. Çok susadım. Ne oluyor? Aa! Bak döverim he. Ne yaptım ya? Ya bana ne taktınız lan? Ana. What? Ne oluyor lan? Ölürüm. Bak ısırırım he. Isırırım. Bak ısırırım. Demiştim. Ne oluyor? Isırırım bak. Isırdım işte. Bak ısırırım.
Don't do that.
Ne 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 ne? Daha geçen gün dövdüm seni.
Don't do that.
Ne ne ablacım ne? İyi bari katayım da mutlu olsun. Evet Yaşar. Kaşlı Yaşar.